Ben seni <laughs> kollamak zorunda mıyım lan? He? Lan anaokulu öğretmenine benzer bir halim var benim Galip. Kreş ablası mıyım lan ben? Bana bak bana! Bebek bakıcısı mıyım lan ben? Babysitter mıyım oğlum ben? Oğlum lan geri zekalı, ben senin arkanı kollamak zorunda mıyım? Lan bana bak, ne oldu?
Lan şehidimiz var, şehit! Ne yapıyorsun?
Hadi time katılın.
Kaan Yüzbaşı ne diyor oğlum? Bana onu söyle. Çökecek miyiz adamlara? Bak ben bir yere gitmiyorum ha.
Çökeceğiz Galip. Çökeceğiz.
Velit. Bitti.
Onların hepsini mahvettin değil mi? Kılıç dibini mahvettin.
Velit bitti diyorum, bitti. Bizim için bitti. Ama onlar daha yeni başlıyor.
Ne diyorsun sen? Ne demek bitti?
Ya bitti işte, bitti demek. Bana bak, buradan hemen gitmemiz lazım.
Velid El-Muti'nin savaştan kaçtığı görülmemiştir Lazar.
Ha, öyle mi? Öyleyse sen kal. Türklerin namluları sana döndüğü zaman bakalım bu kadar cesur olabiliyor musun?
Dur! Lazar! Lazar bekle! Onların hepsini öldürün! Hepsini! Biz yan tarafa dolanıp onlara pusu atacağız. Dayanın! Dayanın!
Oğlum ikiz babalar. Arkanızı kollayın lan.
Sana diyor lan.
Emredersiniz komutanım.
Sarışın. Ne oldu aslanım? Ha, gözün mü bozuldu?
Emredersiniz komutanım.
Komutanım kaçıyorlar.
Emre Galip. Alın şu köpekleri.
Emre, babalar. En azından bir tanesi hayatta kalsın. Bozok baba. Şu yarana bir baktırmak lazım artık.
Bugün yara bere yok Yörük. Bu gece değil. Gidip saygı nöbetimizi tutalım. Hadi.
Lan dur! Galip! Galip!
Sakın, sakın.
Lan Galip! Galip! Lan tamam. Sakin. Sakin ol ha. Sakin ol.
Dön lan arkanı. Ver elini. Ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.